On dakikanız var.
Kaderde seni demir parmaklıklar ardında görmek de varmış ha Rüstem Efendi.
Uzun kalacak değilim. Çıkarım. Çıkar çıkmaz da
Ne yaparsın? Çıkar çıkmaz ne yaparsın ha? Evladımı geri getirebilir misin? Yüreğimde yanan ateşi söndürebilir misin?
ben ne yapacağımı biliyorum.
Ben de biliyorum. Şamverdi'lerin kökünü kurutmadan durmayacağım. Sen bile yazık yeterdir diyeceksin.
Sen bu işe karışma kadın.
Oğlu ölen benim. Evladını kara toprağa koyan benim Rüstem Efendi. Karışma da ne demek ha? Ben artık baştan ayağa bu işin içindeyim.
Merdan benim de oğlum. Benim de.
Merdan. Merdan mı dedin sen ha? En son ne vakit aldın oğlunun adını ağzına? Gel lan buraya, git lan öteye deyip durdun da en son ne zaman döküldü Merdan dilinden? Ne oldu? Aldın mı halanın intikamını? Bu uğurda evladını feda etmekten çekinmedin. Şimdi bak bakalım, bir ana evladı için kaç kurban verilmiş seyret de gör.
Kadın sana karışma dedim. Git bana yiyenleri çağır.
Sen beni işitmedin galiba Rüstem Efendi. Şimdi kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Ben, Gülizar, Merdan'ın anası, Şamverdi soyadını taşıyan yediden yetmişe kaç kişi varsa oğlumun mezarının yanına ip gibi dizmeden durmayacağım. Gör ki bağrına evlat ateşi düşmüş bir ana, cehennem buz tutuncaya kadar, şeytan diz çöküp af dileyinceye kadar durmaz. Ben de durmayacağım.
Gülizar! Gülizar!